Oyunza kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün zıplama oyunu oynuyoruz. Bakın şu anda arabaların arasından geçiyorum. Aman dostum, bütün altınları topla, sakın arabaları çarpma. Of, bir kere çarptım ya. Neyse, bundan sonra düzeltirim. Hop, of, son anda ıskaladım arkadaşlar. Acaba şu kamyondaki altınları mı alsam? Yok yok, benim oyuna devam etmem lazım. Arkadaşlar, arkadaşlar, olamaz ya, yolumu kaybettim. Ben nereden gidecektim böyle ya? İnanamıyorum. Yani bir oyuna girecektim ama hangi oyuna gireceğimi gerçekten bilmiyorum. Acaba hangi yoldan gitsem doğru yolu bulabilirim. O taksiyi de solladım ama ne oldu, takıldım burada. Şöyle gideyim de ileride biraz dinleneceğim arkadaşlar. Şimdiden şöyle koşayım koşayım. Evet arkadaşlar, şimdiden videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu beğenirseniz böyle çok daha fazla video gelecektir. Oh, şurada biraz dinleneyim. Şuradan mı gitsem? Hemen gelin arkadaşlar, bakalım burada neler varmış. Koş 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 koş. Aa hayır, burada bir şeyler varmış. Evet evet, burada bir yol var ama burada yol yok. Buradan nasıl geçebilirim ki ben? Arabanın üstüne çıkayım. Ne yorucuymuş ya. Hayda, ben ne kadar yol gelmişim böyle. Vay vay vay, şu an böyle gideceğim arkadaşlar ve gerçekten çok eğlenceli bir oyunmuş. Hadi hemen hızlanmaya devam edelim. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz gerçekten çok teşekkür ederim. Şimdi ben altın toplamaya devam ediyorum. Bring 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 bring. Bütün... Oh, sakın ambulans çarpma. Oo. Evet arkadaşlar. Hayır, oradan geçemem. O yüzden buradan geçmem lazım. Şöyle koşuyorum. Hayır, olamaz. Burada da bir şey yok. Ben buradan nasıl karşıya geçeceğim ya? İnanamıyorum arkadaşlar. Bu oyunda bir sorun olmalı. O zaman demek istiyor ki ilkten buradan geçmelisin. Koşun dostum, koşun. Ne oldu ya? Ayda ne oluyor böyle? Ha, şöyle şuradan. İnanamıyorum, burada takıldım. Hayır olamaz. Ben burada niye takılıyorum ya? Şöyle bir geri geleyim. Şöyle hop buradan geçtim. Ha. Hop buradan zıpladım. Hop arabanın üstüne atlayacağım bak şimdi. Atlayamadım ya. Gerçekten çok hızlı gidiyorum arkadaşlar. Bakın hop. Woohoo! Zıpla dostum. Yerler gerçekten çok hızlı ve kaygan gidiyor. Bak bak. Hop. Hemen buradan gidelim de oyunun karşısına geçelim. İşte bakın burada bir kapı var. Koş dostum, biraz acele etmelisin. Koşuyorum ama oyun haritası gerçekten çok büyükmüş. Hadi dostum ilerle. Şimdi geldik. Şöyle gidelim. Koş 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 koş. Sol tarafa zıpla ve 3. bölümü de geçtim arkadaşlar. Gerçekten çok hızlı ilerliyorum. Şu anda bayağı oyun hızlanmaya başladı. Ve ben nereden geçsem bilemiyorum. Şöyle şuradan geçeceğim. Hop, taksinin arkasından. Woohoo! Evet, şu anda bayağı bir altın topladım. Yani ne kadar topladım sayısını bilmiyorum. Umarım bana söyler ama çok fazla altın topladım. Ve şu an geri geri gideceğim. Bakın woohoo! Arkama bakıyorum bak. Arkama biraz baktım. Geri geri araba sollama oyunu resmen. Oo, otobüse çarptım. İşte bakın burada arkadaşlar, buradan geçersem bu oyunu gerçekten başarabilirim diye düşünüyorum. Yani te buralardan geldim ama bu sefer başaracağım arkadaşlar. Oyunu başaracağım. Şimdi buradan nereye gitmem gerekiyor onu bilmiyorum işte. Bak bak şu an sular yükseldi arkadaşlar. Ne yapsam bilmiyorum. Şöyle bir aşağıya bir bakabilir miyim ya? Önüne bakmazsam böyle olur örümcek. Ha örümcek dostum benim. Şimdi şöyle gidiyoruz. Hop buradan da sıyrıl. Altınları bayağı bir altın topladım ya. Aa, okul otobüsü. Okul otobüsünün üstüne çıkacağım arkadaşlar şimdi bakın bakın. Hop çıktım.
Hop çıktım. Vay, burada bir itfaiye aracı varmış. Bu itfaiye aracından şu balkona geçebilir miyim acaba? Hayır. Aa, burada yol varmış. Ben niye buradan gidiyorum ki ya? <laughs> Gerçekten çok şaşırtıcı. Şimdi şöyle gidiyorum. Şöyle gel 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 gel. Dostum hadi sulardan yükselme. Evet koş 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 koş. Hop işte tuttum be. <laughs> Bakayım. Hop geçtim işte. Aa, gerçekten çıkabiliyorum. Ama balkonu kapatmışlar ya. Olamaz. Buradan maalesef çıkamayacağım. O yüzden şu biraz ileriden çıkayım. Ya niye çıkamıyorum ya? Dur bakayım. Ha. Şöyle. Evet otobüse. Acaba şu balkona gidebilir miyim? Hop. Oo, son anda tuttum. Ama hayır, bu da kapalı. Ben oyuna en iyisi devam edeyim. Şimdi şöyle gidiyorum. Şuradan bir sol. Hop buradan bir sağ. Hop çok güzel bir şekilde ilerliyorum. Harikasın gerçekten. Hop sol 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 sol. Sağ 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 sağ. Çok güzel arkadaşlar, çok güzel. Aferin. Aferin sana dostum. Şimdi bunu tutuyorum. Hop hayır olamaz. Zıpla dostum zıpla, sakın düşme. Sakın düşme. Oh sonunda kurtardım. Şimdi buradan takip et bu yolu diyor. Hemen bu yolu takip ediyorum. Gerçekten suların içinde gidiyorsun dostum ya. Şimdi nereden gideceğiz? Nereden gideceğiz? Şöyle. Evet dostum sol taraftan git. Oo, sol tarafta ne kadar altın varmış böyle. Vay, gerçekten bu oyunu bitirmek üzeresin. Harika ilerliyorsun. Aa, kolum çarptı. Kolum çarptı. Acaba kaç altın topladık ya? Çok merak ediyorum. Dur bakayım, şuralarda bir yerler varmış. Aa, buraya girebiliyor muyuz? Dur bakayım. Diyor ki buraya tut. Tuttum. Diyor buradan nereye geçeceğim? Şuraya işte geldim. Koş dostum. Hayır, suların altında kalma. Yüksel yüksel. Of. Tamam geldim. Şimdi diyor ki bana buradan gitmen gerekiyor. Hayır, buradan gitmeyecektim. Olamaz, koş dostum koş. Ha işte ve başardık arkadaşlar, başardık. İşte şimdi şunu açarsam gerçekten buradan kurtulmanın bir yolu olacak sanırım. Ne oldu şimdi? Merhaba, kimse var mı? Biraz susadım arkadaşlar ya. Çok susadım, su içecektim ama kimse yokmuş. Acaba burada var mı? Aa, burada bir delik var. Buradan nereye gidiliyor acaba? Şöyle bir gitmeyi deneyeyim bakayım. Hayır. Wow. Arkadaşlar her yer görünüyor mu? Hayır. Ne oldu ya, ben anlamadım şu an. Bir işe yaramadı mı bu? Şöyle şöyle yapayım. Ne oldu şimdi? Hayır arkadaşlar, ne olduğunu gerçekten bilmiyorum. Yani sular hala çok yüksek. Ben nereden gideceğim ya? Aa, şurada bir ışık yaktım. Demek ki dönmem gerekiyor. Of arkadaşlar ya, ne çabuk pazartesi oldu, işe gelmem gerekti. Hey dostum, senin burada ne işin var, sen de kimsin? Ben bu oyuna yeni geldim. Oyun gerçekten çok güzelmiş, katılmak istedim. Hayda arkadaşlar, yeni oyuncu gelmiş oyunumuza. Hadi gel gel. Bugün pazartesi, bugün işe başlayacağım. Tamam, senin işin ne? Benim işim şu dosyaları toparlamak. Burada şöyle ofiste çalışıyorum ve gerçekten ağır bir iş yani, gerçekten önemli bir iş. Şimdi avukatlar gelecek, onlarla konuşma yapacağız, tamam mı? Hadi gel. Şuradan şöyle çıkayım arkadaşlar. Hemen o tarafa doğru döneyim arkadaşlar. Şöyle alttan alttan gideyim. Lok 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 lok. Dostum biraz yukarı çıkman lazım ya, bu kadar olmaz ki. Şöyle gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Koş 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 koş.
Neyse ki biraz... Oo, dostum beni oyunun en başına attın ama ben buradan başlamak istemiyordum ki. Aa, kolumu kaldıramıyorum ya. Kolum niye kalkmıyor arkadaşım? Arkadaşım kolum kalkmıyor. Senin de kalkmıyor. Aha işte kalktı. Heh. Şöyle şuradan gidelim. Şöyle hop çıkamadım ya. Şöyle şuradan zıpla. Kendini çek. Zıpla çek. Oo dostum beni eğlenceli macera oyununa mı çağırdınız? Gerçekten çok severim. Bakın çiçeklerin üstüne. Ayda buradan çıkamıyorum. Olamaz. Ya ben buradan niye çıkamadım ya? Neyse bir dahakine yolu bulacağım. Hiç merak etmeyin. Ofise sonunda geldim. Şimdi şu bilgisayara gideceğim arkadaşlar. Bilgisayarda biraz çalışmalar yapacağım. Şöyle bilgisayara gitmek için şuradan çıkmam lazım. Ya bu ofis niye bu kadar büyük görüktü gözüme ya? Şöyle hop. Ah, şöyle geldim bilgisayarıma. Koş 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 koş. Aa arkadaşlar güvenlik kamerasında bir şey gördüm. Acaba bir sorun mu var? Hemen oyuna gireyim arkadaşlar. Tık tık tık. Şöyle işlerimde çalışayım. Hop şunu alayım basayım. Ha. Çok güzel. Oo arkadaşlar galiba bir şey gördüm ben. Bakın burada bilgisayarın kablosu varmış. Ben diyorum ki arkadaşlar biraz şuradan çık gideyim. Ya buradan gidersem bence sorun olmaz yani. Bakın burada bir tane bir şeyler var. Buradan tutarım. Hayda ya yine yapamadın dostum. Niye böyle oluyor ya? <laughs> Gerçekten çok acayip. Şimdi bakın bakın bakın. Şuradan gidiyorum. Buradaki çiçeklere takılmamıştım arkadaşlar. Olmamıştı. O yüzden buradan gideceğim. Hayır ya bu çiçekler de değilmiş. Acaba hangi çiçeklerin üstünden yürümem lazım? Şöyle şunu alayım. Şöyle alabilirsem tabii. Ofiste çalışma günü. <laughs> Gerçekten zor bir gün arkadaşlar ofiste çalışmak. Yani bütün hafta burada çalışacağım. Ama kabloyu takamadım ya. Bu ne? İnanamıyorum. Oyunun içinde oyun açılmış. Vay be ne acayipmiş. <laughs> Gerçekten çok eğlenceli. Şimdi buradan nereye gidebilirim onu düşünüyorum arkadaşlar. Aa şurada bir şey buldum. Galiba bir şey buldum arkadaşlar. Koşun koşun gelin. Şimdi şu bardağın üstüne çıkabilirsem. Ya bugün niye her şey bu kadar büyük görünüyor gözüme ya. O zaman en sağ taraftakinden yürümem lazım. Evet evet koş dostum koş koş koş. En sağdakilerden yürü. Şöyle zıpla. Evet işte oldu. Hayır. <laughs> Gerçekten anlamış değilim arkadaşlar. Hop şuradan tuttum. Ama çıkamıyorum. Ben buradan nasıl yukarı çıkacağım? Vay bir şey açıldı şu an ekranda. Bu da ne acaba?